Selamlar. Bugün Bel'veth oynuyoruz. Karşımızda Viego var. Tabii görüş alalım. Viego'ya karşı bayağı güçlüyüz aslında erken oyunda da late game'de de ama tabii ki takıma bağlı biraz da yüksek elo olduğu için. Bu botta yine kesinlikle oynamak istemiyorum. Ama red başlamayı mavide başlamak çok kötü oluyor. İyi bir leash yoksa burada Kai'Sa Renata gibi çarlar olsaydı bottan başlardım. Büyük ihtimalle şunu yapacağız. Tabii ki bot lane durumuna göre full clear atacağım. Gromp'a çarpımı atacağım, ikinci çarpımı. Geleceğim base atıp buraya geleceğim arkadaşlar. İki uzun kılıç alacağım. Yani bir de fedakar'a gidip burada iki ve iki zorlayabiliriz. Viego red başlıyor. Bir de bir şey yapacağız büyük ihtimalle. Çünkü Viego ile karşılaşmak istiyoruz. Viego botta. Çocuk altı ormanını yüz yılda aldı herhalde arkadaşlar. Şurada çarpı atalım da. Viego sadece on iki farmda şu an. Çok garip. Dakika üç, on iki farm arkadaşlar çocuk. Base atıp topa doğru gideceğim. Onu ormanda basacağız arkadaşlar. Bir de evet kill Yuumi'ye kalmış bu arada şu an. Bizim için bayağı iyi. İki uzun kılıcı çektik arkadaşlar. Şimdi iyi bakın. Alt Yampir'e hiç gitmedim. Topside'ın bir de kazanan taraf. Ne yapacağız şimdi? Viego kurtlara gitti. Onu biz mavisinde ya da Gromp'una basacağız. iki ve ikilerde üç ve üçlerde de güçlü olacağız. İki tane uzun kılıcımız var. Viego'nun ise yok. Bir de üstüne canı da az olacak. Base atıp gelirse zaten gene alırız. Top ve midim kötü durumda değil şu an. Biz umarım görmemiştir. Direkt Yampir'e gelmiş. Şu an Viego'nun yaptığını yapmayın arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim. Mavinin canı insin.
Her gün düzenli videolar atmaya çalışıyorum. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Hiç mavi çalamayacağız çarpımız olmadığı için. Evet. Bize gelen var mı diye bakıyorum. Kata gelse bile kesemezler şu an. Topumu bastım. Lütfen yetişemesin bana. Vlad flash atacak kafamıza. Atamadı. Tamam yani üç ve üç aldık, gördünüz değil mi? Çok da güzel oldu. Çarpım olmadığı için mavisini alamadım Viego'nu maalesef. Ama şu an topta motu doğru tekrar döneceğim. yirmi üç farmım var. Adamın yirmi dört farmı var. Artı benim killim var şu an. Ve ormanım duruyor. Burada üst tarafımı alacağım. Burada gitmeyeceğim. Base atıp öyle gideceğim. Doruk sadam alacağım. Normalde ben başka şampiyonlarla oynuyorsam burada kurtçuklara gidiyorum arkadaşlar. Kurtçuklara tam şu aralıkta gidiyorum. Şimdi biz burada arada mavi alıyoruz ya. Bu Gromp çok geç çıkıyor kurttan sonra. Rakip orman giriyor. Gromp yok. Gidip kurta kadar girmiyor. Bu adamın ormanı yok diye. Tamam mı? O sırada gidiyorsunuz. Kurtçukları alıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Şimdi gideceğim kurtlara. Kurtçukları verirsek de yapacak bir şey yok ama vereceğimi sanmıyorum. Viego bot side'ın döndü. Topa doğru yeni gidiyordur. Hatta ben de topa doğru çevireceğim rotasyonumu.
Evet, topa doğru rotasyonu çevireceğim arkadaşlar. Şimdi yani şöyle çevirmek. Kurtla Gromp'umu alacağım. Sonra kurdumu alacağım. Daha sonra kuş ve kayacılarımızı alacağız. Böylece rotasyon topa doğru gitmiş oluyor artık. Bottan topa doğru dönüyor olacağız. Bunu alıp hemen gitmem gerekiyor kurtçuklara. Viego girmiş olabilir. Onunla orada savaşmak istiyorum. Artık kurtçukları bir kamp gibi görüyorum arkadaşlar. Bir objektiften çok. Gidip yampir gibi kesmeniz gerekiyor. Ki alması da çok uzun sürmüyor. Tabi bazı şeyler uzun sürüyor, bazı şeyler kısa sürüyor. Brand de mesela çok hızlı alırsınız. Viego büyük ihtimalle buradadır.
Hiçlik varoluşa ilk
Tam değilmiş. Hemen girmeyeceğim diyecektim işte Viego burada olduğu için. Trade'i alayım. Bir tane kurtçuk kesince alt olacağız zaten. Ki mid lane'imiz push yemiş şu an base'den geldiği için. Bak hadi. Çocuk burada küçükleri de beklerse red'i boşu boşuna beklemiş oluyor. Ama biz orman dönüyoruz beklerken. Ama şu an Darius Vlad'a bir ve bir öldü. Ama Viego burada değil arkadaşlar. Ama top lane'imin ölmemesi gerekiyor da mid lane'de push olduğu için şu an sıkıntı yok. Bir tanesini alacağım. altı level olacağım. Diğerinden de ulti düşecek arkadaşlar. Bakın bot side'ım da yok. Şu an Viego red'ine gitti ya. Oradan gidip mesela en fazla ejder alırdı ki bot lane'im kazanıyor olduğu için alamayacaktı onu. Ultiyi hemen almıyorum. Çarp gibi kullanacağım onu arkadaşlar. Çok da bekletmeyin, sıfırlanmasın. Viego'nun top ormanı yok. Bunu biliyoruz. Neden? Bu da çocuk bunları alıp çıkmıştı. Daha üç dakika geçmedi. Çocuğun bot ormanı çıktı. Bence şu an alt ormanı dönüyordur. Ya da yeni bitti. Bota deneyecek şu an. Ya da ejder'e gitti. Şu an ya ejder deneyecek ya bota deneyecek. Bakalım hangisini yapıyor. Bota deneyecek. Gördünüz mü? Şimdi bu analizi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bot lane'imiz öldü. Pingledi buraya kaç kere. Size anlatırken de zaten. Sizin bot lane'leriniz de aynısını yapacak. Ama yapacak bir şey yok. Burada beklemeyeceğim. Kontrol totemi alacağım. Bot side'e gideceğim. Ejder de bot side'da. T F de var bot side'da. Lane'leriniz kazanıyor olursa olsun oyunu kaybediyormuş gibi tryhard oynayın arkadaşlar. Unutmayın. Oyunlar her zaman dönebiliyor. Bazen trolleyip mesela bitirmiyoruz. Nexus'a vurmuyoruz. Orada maç gidebiliyor. Ben öyle bir maç kaybettim maalesef. Ya kazanacağım dedim maçı mesela. Bunu yapmayın sakın. Ejder'e gireceğim. Kraken'in bitmemiş olmasına rağmen gireceğim. Şu yüzden gelişmiş ultimi uzatmak istiyorum arkadaşlar. Ve takımım bayağı önde şu an. Hazır öndeyken bu öndeliği kullanalım. Çocuklar satmadan oyunu. Yani arkadaşlar istisnasız rakip takımda da olsun bizde de olsun bir oyun satılıyor bir arada. Bakın mesela Darius Vladimir'e bir ve birde ölmeye başladı. Yani böyle bir şey mümkün mü bilmiyorum.
Yüksek elo maç tadında olsa daha güzel oluyor arkadaşlar. Geçenki videolarımda geliyor ya, daha high elo bir maç hissi veriyor mesela bazen. Şu an ben gene kendime oynayacağım. Takım oynamayacağım. Mesela geçenki bir diğer videosunda takımımıza göre oynamıştık. Onları kastırmaya çalıştık. Bazen ölmüştük mesela takaslamak için. Hani iki kill verip ölüyorduk mesela. Şimdi bunu yapmayacağız. Hem Bel'veth oynuyoruz. Zaten takımımıza çok güven vermiyor arkadaşlar. Yuumi buradaysa onun arkasında da vardır. Ya da çocuk burada totemlemeye gitti ama onu yakalamaya çalışmayacağım. Topa koşacağım. Ben Vlad'a vurması lazım şu an. Yani bir tanesini indirdi en azından. Viego'nun farm'a bakın. elli altı farmı var. O çocuğun üst ormanı duruyordur arkadaşlar. Alt ormanı dönerek gelmiştir. Büyük ihtimalle. Sonra üst ormanı duruyordur şu an. O direkt topa koşmuştur. Bakalım mı?
Bu dünyayı temizleyeceğim.
Tamam, mid değilim zaten. Kötü durumda değil.
Bu dünyanın her parçası dönüşümün yakıtı olacak.
Tamam, doğru tahmin etmişiz. Ah be, o stun yemem sanıyordum da. Şu an Vlad koşuyor mu acaba bize? Tam, tam düşündüğüm şey oldu arkadaşlar. Havadayken W'nuz ile bozabiliyorsunuz. Adamın havaya savurmasını, zıplamalarını, mesela Talon E'sini bozabilirsiniz. Bu da Vlad'dan korkmuyorum. Vlad değil Darius karşıda olsaydı şu an daha korkup oynayabilirdim. Şu an üst taraftaki Q'mu saklayacağım sadece çıkış için ki gelmiyor çocuk bile. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani farm sayısının nerede olduğunu bilmeniz gerekiyor.
Kendine galip zannedenler
Ne yaptığını bilmeniz gerekiyor. Ben bottan başlamıştır, gelmiş dedim. Kurdunu alıp öyle gitmiş topa. Hani pozisyon gördüğü için çocuk. Bunu her zaman kullanacağız. Rakipte hep A P'ler kasmış. Rakipte çok C C yok ama hep A P'ler olduğu için, hep A P'ler kastığı için arkadaşlar. Bota koşacağım. Bir tek kayıcıl için gitmeyeyim mi aslında? Kurtçuklarım çıktı arkadaşlar. Burada botu zorlamayalım. Gidip kurtçukları alalım. O sırada zaten redimiz de çıkar. Topa da bakabiliriz hatta sonrasında.
hiçlik hepinizi boğacak.
Bakın Viego tilt oldu bir anda. Oyun takibi bu yüzden önemli arkadaşlar. Aslında agresif bir oyun oynuyoruz. Ona rağmen farm sayımız da iyi. Ejderhaları alıyoruz. Kurtçukları da alıyoruz.
Açlığımı dindir.
Yani bu maç lane'lerim kazanıyordu Darius dışında.
Yok ol. Senden çok ötedeyim.
Ama dediğim gibi arkadaşlar, lane'iniz kazanıyor diye kesinlikle oyunu bırakmıyorsunuz. Hani birazdan bu çocuklara satmaya başlayabilir. Top lane'e bakalım mı?
Takımından biri katledildi.
Bu çocuğun W'su yok. Flash'ı varmış, tamam. Viego'nun kurtlarına gitmeyeceğim. Kendi ormanıma döneceğim. Eğer Grump'da olsaydı derdim ama. Şu an kurdu için gitsem bütün ormanım hani sekteye uğrayacak bu yüzden. Ama Grump'da olsaydı gitmeye değer olabilirdi. Burada alt taraftaki Q'mu atmayacağım. Daha hızlı geçmek için.
Artık orman hızlı dönmeye başladıktan sonra genelde Kraken bittikten sonra oluyor. Q'larınız da eğer gerçek formundaysanız Q'larınızı atmayın arkadaşlar. Burada Viego on saattir botta ama çocuklar hala oynuyor, görüyor musunuz? Ya bu her elo'da aynı arkadaşlar. Dinlemeyecekler, mantıklı oynamayacaklar. Şu an Viego'nun alt ormanı çıktı bu arada. Çocuk hala ellili farmladı arkadaşlar. elli altı farmı vardı, elli dokuz farmı olmuş. üç farmı da şeyden aldı. Şu an gideceğiz. Kendi ormanımıza dönmeyeceğiz. Buradaki farmı alalım. Rakip orman döneceğiz. Bu oyun sizlere oyun takip olarak yani rakibin farm sayısından hareket etme anlamında çok şey katması gerekiyor. Burada tabii göstere göstere gitmeyeceğim. Kendi ormanıma gidiyormuş gibi gözükeceğim ya da Yampiri'ye. Yampiri'ye de gitmeyeceğim ama Yuumi totemledi ormanını. Tabii düşük elo'da böyle totemlemeyecektir rakip supportlar ama. Tamam, Katarina var ama bizim de Akali'miz var burada. Viego buraya koşacak ama Akali'miz çok güçlü. Arkada da Milio var. Buna gelip çarp atmaya çalışacak mı? Viego ne yapıyor? Arkadaşlar Viego'nun ya ultisini dodge'layın Q'nuz ile ya da E basın ulti bastığında. Ve kesinlikle korkmuyorsunuz savaşmaya. Burada üst taraftakini saklayacağım. Lucian gelebilir çünkü. Direkt çarp Q atıp çıkarım arkadaşlar. Sadece auto atak atıyorum. Çok güzel. Hep temkinli oynayın. Lucian gelmemiş bile. Burada kayıcılığı alacağım. Öyle gideceğim ejderhaya. Çünkü ben o ejderi alabilirim ama bu kayıcıda bir daha giremeyebilirim. Burada bot lane'e tamam, çocuk açıldı bayağı kule altından. Biraz çok riskli ya. Lucian ne yapıyor? Direkt W bile basmıyorum. Eğer kule altına gitseydi dalmayacaktım. Çünkü ben ölsem burada çok saçmaydı. Yani bir kill için gelişmiş ultim vermiş oluyordum. Bakın Viego hala elli dokuz farm. Çocuğun üstü ormanda duruyor olacak. Ama şu an büyük ihtimalle alamete yardır yardır gitti. Şu an topa koşacağım. Double'ı da keselim.
Her şey sustuğunda beni duyar.
Vlad shutdown veriyormuş. Çok garip. Bu alametten önce bunu buraya atalım.
Uyarılarına kulak asmadılar alamet.
Rakip canına bir bakalım arkadaşlar. Üstüme çok para var ama ona rağmen güçlüyüm. Şu an Viego burada. Bakın Viego'nun eşya farkı var. Ona rağmen keseceğiz çocuğu. Neden? Çünkü level diff'imiz var. Artı Bel'Veth'iz. Yani W bile denemiyorum adam dodge'lar diye. Adam mavisini almış zaten. Üstümüze mavi geldiğine göre çocuk mavisini kesmiş demektir. Bak üstteki Q'mu saklayarak keseceğim. Çünkü üstüme çok para var artık. Abarttık base atmayıp. Ama sürekli savaş dönüyor. Siz genelde base atın arkadaşlar. Q'mu saklayacağım şu alt taraftakini. Oradakiyle çıkacağım. Flash atmaktansa Q ile çıkalım.
Görevin sona
Diğerleri geldiği için artık basmayacağım ona.
Arkadaşlar sizlere şu maç bir şey göstermek istiyorum. Şu an her çara eşyasını alıyorlar. Ana hasar eşyasını. Sonra üçüncü eşya Jak'Sho kasıyorlar. Ryze'a da kasıyorlar. Yone'ye de kasıyorlar. Yasuo'ya da kasıyorlar. Bir de biz yapalım. İki tane eşyamızı aldık. Üçüncü eşya Jak'Sho'ya gidelim. Dördüncü eşya bir mahvolmuş ya da Terminus gideriz. Bakalım bize bir ve beş atacak mıyız? Burada Viego'nun üst orman döneceğim. Daha sonra top lane'i yarayacağım. Onu orada bir daha kesebiliriz tabii ki. Şu an kuleleri açmaya gideceğim arkadaşlar. Da şuradan geçiyorum. Kuşlarımı da saldım. Bakın dakika farmımız var. Üstüne K D A'mız da iyi. Bu da beni gördü. Arkası gol gelecektir bunun. Ben Viego, burada milyon geldiği için gideceğim. Burada kesin birilerini çağıracak bu çocuk. Çağırmadı. Bu alameti açıp en az iki kule alacağım arkadaşlar. Şunu bir alalım. Tamam. Datayı da dive'larız. Böcek çıkaralım. Lan ben buna bilmemiştim ki. Allah kahretmesin ya. Ben yanlışlıkla tıkladım ya. Bu alametle işimiz var. Ben her aldığımda bir şey çıkıyor bunda ya. Ona tıklamadım ki ben. Katarina'ya tıklayacaktım. Neyse şuna bir daha binelim. Bir şey var. Bu alamette bir şey var. Yani baksana ters döndü şimdi de ya. Genişten alıp kuleye yetişemeyeceğim ki. Ama iyi viraj aldık arkadaşlar cidden. İyi viraj alıyormuşuz. Bunu öğrendik. Neyse. İleride tırcılığı düşünebiliriz. Riot Games sağ olsun alametle bize tırcılık öğretiyor biraz drift atmayı. Şuna bakın ya. Boşuna alamet almış oldum cidden. Önüme geçecek mi birisi? Umarım kaçarız. Çalıdan hareket hızı alacağım. Çocuk shutdown'u görünce köpek gibi saldırdı bize. Cidden oyun tarafından trollendik ya şu alamet yüzünden. Gördünüz değil mi? Allah kahretmesin. Cidden düşünsenize şu maç ben geride olduğunu düşündüm takımın. Ki zaten ölmeye başladılar, size anlatmıştım. Vayne altı kere ölmüş bir anda. Yani o alamet yüzünden oyunu kaybedeceğiz. Farkında mısınız ya? Takım çok geride olsa. Yani cidden inanılır gibi değil. Riot Games bir, bir yamadır düzeltmiyor. Yok arkaya dönüyor. Yok tıklamadığım halde oraya gidiyorsunuz.
Gerçekliğin ateşi sönmeye
Biz satacağız böyle böyle oyunu ama benim ultim de açık değil. Katarina bozuk bir hero.
Yani oyun bir anda sıkıntıya giriyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar yüksek elo'da olursanız olun. Ne kadar takımınız önde olursa olsun bunu anlatmaya çalışıyorum.
Ben nefreti bilmem.
Bir videoda size her şeyi anlatmış oluyorum.
Kaçış yok. Duygular, anılar. İşte bunlar.
Bu top lane itmeye gideceğim. Burada ben iki tane kule almıştım, ne güzel ya. Top lane itelim arkadaşlar. Şu an solo baron da alabileceğiz ama bizimkiler gelebilir mi bilmiyorum. Ejderhayı alsınlar, biz de lane itelim. Boş boş orman dönmeyelim. Tabii hiçbir şey yapacak şeyiniz yoksa orman dönün arkadaşlar. Bir, yani dakika kaç olursa olsun. Full build olmadıysanız. Rakipte teleport olan bir Katarina var. O da yoktur umarım. Viego herkesi kesiyor nasıl kesiyorsa.
İşime yarayacak.
Rakipte bir tek Viego yaşıyordu. Çocuk tek bir ve üç mü attı orada? Ne yaptı anlamadım. Şu an Milo'yu keserse bir ve dört atmış olacak. Tamam, biz burada kuleyi almış olduk en azından. Rakip orman dönelim. Ben yürüsem oraya yetişemeyecektim zaten. Gitmeyeceğim ya. İçinde Yuumi olan Katarina geliyor. Ultim açık değil. Güçlü değilim o kadar.
Her yerde
Ya cidden hepsi Viego'ya öldü tek tek ya. İşte orada ölmeseydim. Şu an ben o bottaydım onların yanında ama yapacak bir şey yok. Terminus'a gideceğim.
her şeyi istiyorum.
Şu baronu almalıyız artık. Adam da öldü ama gelmiyorlar. Ya cidden şu an Platelu'daymış gibi hissediyorum kendimi ya. Şu an gelmeleri gerek. Savaş yapacağız burada. Yani illa baron almak zorunda değiliz ki Katarina da orada. Kontrol totemimiz de var.
Nasıl?
İki tane çarpım var. Bir tanesini attım baştan.
Hazırlan.
Neyse ki artık geldiler. Cidden bazen böyle tek başınıza girmeniz gerekiyor. Yoksa gelmiyorlar arkadaşlar. Gelişmiş ultimizi aldık. Güçlüyüz şu an. Satmamamız gerekiyor tabii oyunu. Mavi önemli arkadaşlar. Hep çalmaya çalışın bunları, ready ve mavi. Herkese gittiği için. Çarpım yok ya.
Cesaretinizi takdir ediyorum.
Zorlamayacağım. Kesinlikle zorlamayacağım. Normalde o ikisini keserim bu arada. Ultim açıkken Katarina'yı da keserim. Şu an bir ve iki atacak güçteyim. Hayır, risk atmayacağız. Çünkü ben takıma kesinlikle güvenmiyorum şu an. Gördünüz. Tamam, bizimkiler aldı bari. Kontrol totem atacağım şuraya. Her yerleri görüş var adamların. Tamam, Viego şu an çok kötü bir yerde. Ulti atıp çıkacaktır herhalde. Tamam, ulti attı çıktı biraz geç de olsa.
Ve biraz geç gireceğim. Ben ölürsem gene çok sıkıntıya girecek oyun. E burası çok üstüne yürüyor Vlad'ın. Artık bitirelim oyunu arkadaşlar. Cidden çılgı çıkacak yoksa. Kaybedeceğiz oyunu. Zaten bir oyundaki bug yüzüne kaybediyorduk. Onu hala düzeltmemişler. Bir anda yüz seksen derece geri dönüyor alamet. Da gelen minyonları karşılamam lazım. İki tarafınkinde şu an top lane'inkini de tutacağım. Çünkü hepsinden balık çıkaracağız arkadaşlar hazır. Bunu engelleyemeyecekler. Normalde başka bir çar olsa şu an adamlar doğuyor diye çıkmamız gerekirdi. Şuraya bakın.
Bu dünyayı temizleyeceğim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Yani oyun takibi açısından bence çok iyi bir maçtı. Sağ tıklıyorum. Umarım biter. Bitirdik. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler.